Yeter artık, bizim olan bu şehri İstanbul'u geri almaya geliyoruz, tamam mı?
Evet dede, yeter artık. Orası bizim şehrimiz. Geri alalım orayı.
Merak etme canım torunum, gidiyoruz işte. Geri alacağız şehrimizi, geri alacağız.
He, şuraya bak, bir araba geliyor.
İşte sonunda geldik şehrimize, şuna bak. Kapıya da nöbetçi dikmişler, şunlara bak.
Evet dede, konuş onlarla. Burası bizim şehrimiz. İstediğimiz gibi gireriz.
Hey siz kırmızı arabadakiler, ne istiyorsunuz?
Bana bakın, burası bizim şehrimiz. Şehrimize girmek istiyoruz, patronunuza haber verin.
Hayır, patronun kesin emri var. Sizi bu şehre almamızı yasakladı.
Allah Allah, bak sen şu işe, burası bizim şehrimiz.
Dede haddini bildir şunların. Bu şehri siz kurdunuz. Sizin şehriniz burası.
Kardeşim defol git, bu şehir sizin değil artık. Defolun buradan, bu şehre girmeniz yasak.
Hop durun, ne oluyor bakayım orada? Vay vay vay, kimler gelmiş kimler? Fakir, sen buralara gelir miydin ya?
Bana bak, tapucu musun nesin? Burası bizim şehrimiz, tamam mı?
O eskidendi canım, artık bu şehrin sahibi benim.
Beni ilgilendirmez, biz şehrimizi geri istiyoruz.
Bu şehir artık benim. Bu şehirde yaşamak istiyorsanız yaşam vergisi ödemeniz gerekiyor.
Hadi be oradan, kendi şehrimde yaşamak için sana bir de vergi mi ödeyeceğim, hayret bir şey.
O zaman sizi şehre alamayız. Güvenlikler, uzaklaştırın bunları. Sakın şehre almayın.
Emredersin patron.
Bana bakın, burası bizim şehrimiz, girmemize engel olamazsınız.
Babalık, kafanı uçurmamı istemiyorsan uzaklaş buradan. Çabuk hadi naş naş.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Vay be, demek öyle, tamam o zaman görüşeceğiz.
Evet fakir, görüşelim bakalım. Hadi yallah, geldiğiniz gibi gidersiniz işte böyle. <laughs> Siz daha benim kim olduğumu tanıyamamışsınız.
Fakir dede, neden geri döndük? Pes mi edeceğiz hemen? Of dede ya, geri mi döneceğiz şimdi?
Hayır Ali, saçmalama, tabii ki pes etmeyeceğiz. Eski bir dostumuzdan yardım isteyeceğiz, o kadar.
Hı, eski bir dost mu?
Hı, vay canına, şuna bakın, fakir gelmiş, fakir.
Evet Tepegöz, ben geldim Tepegöz.
Vay canına, eski dostum fakir, görüşmeyeli uzun zaman oldu.
Evet Tepegöz, uzun zaman oldu, senden yardım istemeye geldik. Ne olur Tepegöz, yardımına ihtiyacımız var, ne olur.
Merak etmeyin, Tepegöz her zaman yardım eder. Ne oldu bakalım?
Ola valla biz sana yardım ederiz fakir yo, sen bizim eski dostumuzsun yo.
Tepegözler, şehrimizi kaybettik. Şehrimizi ele geçirdiler, yardım edin ne olur.
Ne? Nasıl yani? Bizim şehrimizi mi?
Aynen öyle, kötü niyetli birileri şehrimizi ele geçirdi. Şimdi de bizi şehre almıyorlar. Ne olur Tepegöz, yardım edin bize, yardım edin.
Ula valla biz size nasıl yardım edelim ha?
Siz kocamansınız, çok büyüksünüz, güçlüsünüz. Yardım edin bize. Şehrin duvarlarını kıralım, içeri girelim.
Sen hiç merak etme fakir, ben sana her zaman yardım ederim eski dostum.
Adamsın be Tepegöz, adamsın.
Şehrimizi ele geçirmek neymiş gösterelim onlara, hadi yürüyün.
Ule ule var ya ben onları var ya yakaladım mı sopamı kafasında kırarım ha.
Adamsınız be, tamamdır, şehrimizi geri alacağız, yürüyün.
İşte şehrimiz orada, hadi yürüyün girelim içeri. Şehrimi gerçekten çok özledim.
Hayır, oradan giremeyiz, güvenlikler var, görmüyor musunuz? Almazlar bizi içeri.
O zaman ben de güvenlikleri yerim yani, mideme indiririm bir güzel.
Ule ule bu mideye indirme işini valla ben sevdim ya.
Hayır hayır, gizlice girmemiz lazım. Şehrin duvarlarından birini kırmamız lazım.
Açılın yoldan, Tepegöz Baba geliyor, duvarları delmeye geliyorum. Şimdi bu duvarın içinden geçeceğim. <laughs>
Tepegöz bravo, çok iyi gidiyorsun, hadi devam et, yık orayı çabuk.
Siz hiç merak etmeyin, buldozer gibi yıkacağım şimdi burayı, şehre gireceğim. İşlem tamam, gelin hadi yürüyün, giriyoruz içeri, gelin.
Adamsın be Tepegöz, adamsın.
Yaşasın dede, şehrimize tekrardan giriyoruz be, yaşasın.
Ule ule var ya bu şehri özlemişim ha.
He, Tepegöz ne oldu, neden durdunuz? Gelsenize, şehre giriyoruz hadi.
Size yardım ettik, bize müsaade, ailemizin yanına gidiyoruz.
Hı, Tepegöz yapmayın, ihtiyacımız var size. Siz de gelin bu şehirde yaşayın.
Maalesef yani benim ailem var, çocuklarım var, onları bırakamam.
Tamam Tepegöz, söz veriyorum. Şehrimizi geri aldığımızda size burada çok güzel bir ev yapacağız.
Gerçekten mi? Yaşasın.
Aynen öyle, merak etmeyin, şehrimizi geri alacağız. Siz de buraya geleceksiniz.
Hadi fakir, güveniyoruz size, yaparsınız, geri alırsınız burayı, hadi.
Merak etme Tepegöz, alacağız burayı.
Dede, şehre girmeyi başardık ama Tepegözler de gitti. Ne yapacağız şimdi? Şehre kaçak girdiğimizi öğrenirlerse mahvederler bizi.
Ali canım torunum, tabucuyu bulup onun işini bitirmemiz lazım. Onun işini bitirirsek şehrimizi tekrardan geriye alabiliriz.
Tamam dede, gidelim öldürelim o zaman onu.
Hayır Ali, öldürmeyeceğiz. Gideceğiz ve odasına sızacağız. Belediye binasından şehrin anahtarını alırsak şehir tekrardan bizim olur.
Aa evet, mantıklı dede, şehrin anahtarını alalım.
İşte geldik, belediye binası orada. Gizlice belediye binasına girip şehrin anahtarını çalacağım.
Dede dikkat et, içeride adamlar olabilir, onlara yakalanma sakın.
Sen hiç merak etme canım torunum. İçeriye gizlice girip anahtarı çalacağım. Böylelikle şehir tekrardan bizim olacak. İşte bu. Şimdi onların işini bitirip geleceğim, şehrin anahtarını geri alacağım. Alın bakalım size. Al, al sana da. İşte bu be, bitirdim işlerini. Gidip anahtarı alacağım şimdi, bekleyin. Gelelim şöyle, girelim içeri. Şehrin anahtarını alacağım. Temiz görünüyor burası. Tamamdır. Buradan girelim.
Evet, başkanın odası burası galiba. Gireyim içeri. Gel buraya. Hı. Oha, vay canına, bu ne böyle? Bir sürü para. Silahlara bak ya, oha. Gerçekten bir sürü para var ya, paralara bak. Vay canına, harika görünüyor. Neyse, nerede bu şehrin anahtarı ya, bulmam lazım. Hı, işte burada. Tamamdır, alacağım onu. Gel bakalım buraya. İşte bu. Şehir artık benim oldu. Yaşasın be, yaşasın. Bu şehir artık benim oldu. Tekrardan şehrimize kavuştuk. Yaşasın. Ali torunum, aldım. Ali.
Aslan dedem benim be. İşte aldın anahtarı, adamsın.
He, ulan çok yoruldum, gideyim de biraz dinleneyim ya. Bu kadar vergi toplanır mı kardeşim ya, Allah Allah. He, o, lan o ne? Lan odamın kapısını kim açtı benim? Ulan hırsız girmiş odama. Ulan hayır, olamaz. İnşallah paracıklarım çalınmamıştır. He? Ulan paralarım da burada, her şeyim burada. Ee o zaman ne çalındı, silahlar da burada. Ulan şehrin anahtarını çalmışlar lan, hayır. Ulan şehrin anahtarını kim çaldı? Lan oğlum bunlar ne lan böyle? Ulan bunların şehre girmesi yasak. Nereden çıktı lan bunlar böyle? Şunlara baksanıza. Hey kardeşim durun bakayım, siz ne yapıyorsunuz burada? Sizin şehre girmeniz yasak, bilmiyor musunuz?
Ne? Ne alakası var ya? Ben bu şehrin başkanıyım. Hayret bir şey.
Ne başkanı mısın lan? Yalan söyleme, kandırma bizi. Bu şehrin başkanı değilsin sen.
Evet, bu şehrin başkanı benim. Anahtarı bile bende.
Göster lan o zaman anahtarını, göster hadi.
İşte gördünüz mü? Şehrin anahtarı bende.
Oha lan, harbiden de şehrin anahtarı bu. Peki beyefendi, kusura bakmayın.
Ben artık sizin patronunuzum, tamam mı? Ne istersem onu yapacaksınız.
Tamam, emredersiniz patron, merak etmeyin.
Dedeciğim şimdi bunları bizim adamımız mı oldu? Sen tekrar başkansın.
Evet torunum, ben başkan oldum artık.
Tamam, emredersiniz patron. Lan bunlar ne lan böyle? Ulan şehre kavimler göçü mü yapıyorlar? Mülteciler geliyor. Ulan bunlar nereden çıktı böyle? Vay canına, şehrimizi istila mı edecekler bunlar? Oha! Ulan bunları ne yapacağız biz şimdi? Ulan bunlar bizi mahveder, bırakalım da girsinler.
Vay be, şehrimize geri dönüyoruz. Çok mutluyum canım ailem.
Aynen öyle yani. Ben de çok mutluyum. Şehrimize geri döndük. Oley!
Gelin gelin, hepiniz şehrimize hoş geldiniz. Tekrardan şehrimizi aldık.
Vay canına fakir, adamsın be kardeşim. Ula oğlum, şehrimizi çok özlemiştim ya.
Gelin gelin, hepinizin evi hazır. Şehrimizi kurtardık. Tekrardan burada yaşayacağız.
Evet yani ben de çok özledim şehri.
Gelin gelin Tepegöz, hepinizin evi hazır, yürüyün.
Vay be, benim mekanım. Kendi mekanımı bile özlemişim. Tepegöz'ün mekanı. Evimi özledim, evime gireyim. <laughs>
Vay be, polis merkezi. Burayı bile özlemişim. Çok güzel anılarımız vardı.
Hı, işte bakkalım, Arda'nın bakkalı. Arda'nın bakkalı tekrardan açılıyor.
Vay canına, fitness salonu, biraz kas yapmanın vakti geldi artık. Lan beni çıkardın lan buradan, yeter lan, ben bu şehrin başkanıydım, çıkardın beni buradan, yeter.
Sen buradan asla çıkamayacaksın. Hiç boşuna kendini yorma, anladın mı?
Ulan öldüreceğim lan sizi.